Aziz milletim, kıymetli Ankaralılar, sevgili gençler, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Milli teknoloji hamlemizin parlayan yıldızı Teknofest Ankara'nın tüm katılımcılarına, ziyaretçilerine şükranlarımı sunuyorum. Biliyorsunuz bu yıl Teknofest, Cumhuriyetimizin 100. yılı anısına 3 şehrimizde yapılıyor. Bunlardan Teknofest İstanbul 27 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirildi. Bugün birlikte olduğumuz Teknofest Ankara 30 Ağustos'ta başladı, 3 Eylül'de bitiyor. Eylül sonunda yapılacak İzmir Teknofest'te bu yılki teknoloji şöleni tamamlanacak. Her geçen yıl katılımcı ve ziyaretçi sayısının katlanarak arttığı Teknofest'te gösterilen ilgi bizi gerçekten çok sevindiriyor. Çünkü Teknofest benim adeta evladım gibidir.
Yeter ya.
Bundan 6 yıl önce 2017 yılında bir kucağıma torunum Aybike'yi, diğer kucağıma o günlerde fikri oluşum içindeki